Hasreti ben bilirim. Çileyi ben. Sen bilemezsin. Daha çok toysun. Büyüyeceksin. Belki sen de koşacaksın ormanlara. Düşeceksin. Atacaksın kendini boşluklara. Benim gibi yetimliği bilemezsin. Buz gibi gurbetlerde kalmanın ne olduğunu bilemezsin. Hasret kalıp gün ışığına, sevgiye, şefkate, sen yaşamak nedir bilemezsin. Hadi kalk, kalk da etrafına bir bak. Kalk da ders al bütün insanlardan. Kim kimi sevmiş, kim kimi aldatmış. Senin olsun dünya dedin, senin olsun. Bana ateş bile yeter. Ağlayıp yalnız başını, gözlerini saklayıp, daha bir gülü koklamadan, sevemeden, sevgilim deyip bağıramadan geçip gidersen anlarsın. Anlarsın ama bilemezsin. Hasretin düştüğü yerde hiç gül biter mi? Umudun bittiği yerde sevgi doğar mı? Hiç düşündün mü? Acep yarın var mı? Her şey öylesine boş. Her şey anlamsız.
Hadi kalk. Dimdik dur ayakta. Şerefinle, onurunla. Kaderine inat. Çilene inat. Alın yazısına inat. Sen de kalk. Ağlama böyle içten içe. Ağlama, gözün silen olmaz. Derdim var deme sakın. Derman bulan olmaz. Sırtını dönme, koruyan olmaz. Vurulursun, haberin olmaz. Tutup da ellerini geçtiğim sokaklarda. Neden gölgen düşer hep peşim sıra? Unutmak isterken, atarken kendimi yalnızlığa. Dinle gönül, dinle, gel de ağlama. İnsan sevdi mi bir kere sevmeli. Gönül verdi mi bir kere vermeli. Unuturum deme, unutamazsın. Avunurum deme, avunamazsın. Deli gönül, sen yarsız yapamazsın. Gel de ağlama.
Yıldızların kaymasını beklemek. Her kaymasında bir umuda ışık yakmak. Gecenin karanlığında kendine volta atmak. Ansız tebessümünü dondurmak. Kolay mı sandın? Kolay mı? Severken aldanmak. Çiğnendi hudutlar. Geçildi sınırlar. Bildin ki seni seven bir yürek var. Hadi unut. Unut da sen de gül. Hadi unut. Unut da sen de sev. Bil ki düşenin dostu olmaz. Senden kalan bir kuru gülün var. Lanet olsun, o da senin olsun. İnsan sevdi mi bir kere sever. İnsan sevdi mi bir kere sever. İnsan sevdi mi adam gibi sever. Adam gibi sever.